Burhan Şeşen, BirGün. Bıçak kemikte. Her şey serbest, müzik yasak. Bu işletmeler vergisini ödeyen, ruhsatlı, yasal yerler. Ayrıca canlı müzik dinlemek isteyen hiçbir turiste bunu anlatamazsınız. Bir sürü yasağa bir yasak daha eklemenin kimseye faydası olmaz. Anayasanın 64. maddesi bakın ne der? Devlet sanat faaliyetlerini ve sanatçıyı korur. Sanat eserlerinin ve sanatçının korunması, değerlendirilmesi, desteklenmesi ve sanat sevgisinin yayılması için gereken tedbirleri alır. 40 yıla yaklaşan müzisyenlik hayatımda ve de yıllardır süregelen meslek birliği yöneticiliğimde bu maddenin bir kez olsun hayata geçtiğini görmedim. Eğer iktidarın borazancı başılığını ve sarayın soytarılığını yapmıyorsak, ki iyi ki de yapmıyoruz, savcının karşısına çekilen bizleriz. Devlet büyüklerine hakaretten mahkeme koridorlarında sürünen bizleriz. İktidar kanadından her türlü aşağılanmaya maruz kalan, yandaş medya tarafından hedef gösterilen yine bizleriz. Yazdığımız kitaplar, söylediğimiz şarkılar, türküler, sergilediğimiz oyunlar, çektiğimiz filmler yüzünden hapishanelerde en güzel yıllarımızı yok yere geçiren bizleriz. Hiçbir sosyal güvencemiz, sağlık sigortamız, emeklilik hakkımız olmadan hala eserler üreten yine bizleriz. Ama artık yeter. Eserlerimize ucube, bizlere müsvedde denirken iyi niyetle bu dünyaya güzellik katmaya çabalayan, bu çağın acımasızlığı ve hoyratlığına inat, umudun bayraktarlığını yapan bizleriz. İster alaylı ister okullu olsun, sanatımızı doğru düzgün icra edebilmek için saatleri günlere, günleri haftalara, haftaları aylara, ayları yıllara ekleyen bütün bu çabamızın karşılığında alkışın paradan daha değerli olduğunu hisseden bizleriz. Kimine göre serseri, kimine göre Tanrı'nın yeryüzündeki sesiyiz. Ama gelin görün ki anayasanın 64. maddesiyle garanti altına alınmaya çalışılan sanatın ve sanatçının korunması bölümünün görmezden gelindiği bir ülkedeyiz. Artık bıçak kemiğe dayandı. Hem pandeminin en başından beri en çok çabalayan, müzisyenlerin ve sektörün içinde bulunduğu krizi anlatıp bu konuda kamuoyu oluşturan, devlet yetkilileriyle toplantılar yapıp çözüm arayan Müzik Meslek Birliği MÜYORBİR'in başkanı, hem de bir müzisyen olarak en çok yazı yazan, konuşan, iktidarın bu bizleri görmezden gelen tavrını eleştiren biriyim. Bu kriz döneminde Kültür Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un çabalarını ve iyi niyetini görmezden gelecek biri de değilim. Ama artık yeter. Biliyorsunuz Ocak ayında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan Çevresel Gürültünün Değerlendirilmesi ve Yönetimi Yönetmeliğinde değişikliğe gidildi. Ve de 3 kategoriye ayrılan konut, hastane, bakım evi gibi yerleri kapsayan çok hassas alanlar ve otel, dini tesis, okul gibi yerleri kapsayan hassas alanlarda canlı müzik yapmak tamamen yasaklandı. Çocuk parkı ve spor tesislerini kapsayan az hassas alanlarda ise müzik yasağı güya yok ama 24.07 arasında açık ya da kapalı alanlarda canlı müzik yine yasak.
Ya bir kanun, kararname, genelgede sanatın ve sanatçının yanında yer almaz mı? Nedir bizimle alıp veremediğiniz? Pandemi için alınan önlemler neredeyse sona erdi. Maçlar seyircili oynanıyor. Açık alanda maske takma zorunluluğu yok. PCR testi yapılmıyor. HES kodu sorulmuyor. Ama hala gece 12'den sonra müzik yasağı devam ediyor. Önümüz turizm sezonu. Bizden sonra en çok darbe yiyen sektör turizm sektörü. Bu anlamsız yasağın sürmesi halinde turizm sektörü ve dolayısıyla ülke ekonomisi de derin yara alacak. 5 yıldızlı otellere bu anlamda bir ayrıcalık tanınması halinde ise de kafe, bar, lokanta, canlı müzik ve performans salonu sahipleri, türkü bar işletmecileri de haklı olarak isyan edecekler. Gelin bu inattan vazgeçin. Bu işletmeler vergisini ödeyen İçişleri Bakanlığı ya da yerel yönetimlerden ruhsatlı yasal yerler. Canlı müzik dinlemek isteyen hiçbir turiste bunu anlatamazsınız. Bir sürü yasağa bir yasak daha eklemenin kimseye faydası olmaz. Hele ki sizlere hiç. Burhan Şeşen.